Saygıdeğer basın mensupları, bilindiği gibi taşıma sektöründeki esnaf ve sanatkarlarımızın yaşamış olduğu problemler ve hayat pahalılığından kaynaklanan mazot, benzin zamları ile ilgili evine ekmek dahi götüremez duruma düşmüşlerdi. Bilindiği gibi biz de konuyu oda başkanlarımızla değerlendirerek zam kararı almıştık. Büyükşehir Belediyesi UKM Ulaştırma Koordinasyon Merkezi'ne zam taleplerimizi ilettik. Büyükşehir Belediyesi UKM Koordinasyon Merkezimiz Cuma günü olağanüstü toplanarak zam kararını değerlendirecektir. Bilindiği gibi aylardır yaşadığımız motorin, mazot, benzin, asgari ücrete gelen zamlar, araç trafik kasko, ödediğimiz ücretler, yine asgari ücretten sonra yapılan her türlü kıdem tazminatı, ikramiye ve benzeri girdilerimizin olağanüstü artması, yine yedek parça, lastik, tamir ve bakım ücretlerinin artması ulaşım sektöründeki esnaf ve sanatkarımızı gerçekten zor duruma sokmuştu. Dolayısıyla zam kaçınılmaz oldu. Biz tabii ki zam yapmak istemeyiz. Her türlü arkadaşlarımız bugüne kadar fedakarlıkla durumu bu noktaya kadar taşıyabildiler. Ama bu noktadan sonra taşınılmaz bir yük esnaf ve sanatkarımızın üzerine binmiş oldu. Bu yükü de zam talebimizin yarın Ulaştırma Koordinasyon Merkezi tarafından kabul edileceğini ve zammın pazartesiden itibaren geçerli olacağını buradan duyurmak istiyorum. Gerçekten <clears throat> bu konuda yapılacak her türlü imkanları seferber etmek isterdik ama bu durum karşısında da esnaf ve sanatkarımızın, ulaşım sektöründeki esnafımızın yapacak bir şeyi kalmadı. Dolayısıyla bu zam talebimizin halkımız tarafından olumlu karşılanmasını talep ediyoruz. Özellikle pazartesi günü de okulların açılacak olması, öğrencilerimizin servis araçlarımızla okullarına ulaşacak olması hasebiyle de ulaştırma sektöründe daha önce açıkladığımız gibi zam talebimiz %20 civarındadır.
Bu konuda herhangi bir aksaklık yaşanmayacağını düşünüyorum. Esnaf arkadaşlarımızın <clears throat> müşteri veli nimetimiz sloganıyla halkımızla hiçbir problem yaşamadan servis araçlarıyla öğrencilerimizi okullara taşıyarak sorunsuz bir sezon geçirecekleri kanaatindeyiz. Herhangi bir şikayet olduğunda yine birliğimize, Esnaf Odaları Birliğimize, yine servis araçları odasına taleplerini ve şikayetlerini iletebilirler. İnşallah bu talep ve şikayetler olmadan halkımızla birlikte ağız tadıyla bir öğretim yılı, güzel bir öğretim yılı geçirmeyi temenni ediyoruz. Konuyla ilgili halkımızın da bu konuda duyarlı davranarak herhangi bir sorun yaşandığında bizlere müracaat etmelerini bekliyoruz.
Ek zam servisler için mi?
Tüm servise dolmuş taksi, minibüsler, halk otobüsleri ve servis araçları.
%20 yani direkt ücretlere %20 mi gelecek?
%20 ve üzeri.
Minibüsçüler 1 lira diyor.
En az %20 yani.
7 lira 50 kuruş talebimiz yapmış olduğumuz müracaatta dolmuş taksi minibüsler işte için istediğimiz ücret 7 lira 50 kuruş.
Peki öğrenci başkanım? Öğrenci?
Öğrenci tabii daha önceki uygulanan pozisyonda öğrenciye indirim uygulanacak.
Bütçeyle görüşüyordunuz başkanım.
Peki ne kadar olacak başkanım? Öğrencide beklenen fiyat ne?
Daha önce öğrencide uygulanan indirimler bunda da uygulanacak.
3,75 olur %50 ise.
Fiyat olarak
Evet, fiyat olarak bilmiyoruz tam ne geçeceğini. Onun için önceki talepler, öğrencilerde indirim olan oranlar bu zamda da geçerli olacak.
genel fiyatları
Teşekkür ederiz.
Taksiler, taksimetre ücreti falan da.
Taksimetrelere istemedik arkadaşlar.
Başkanım zaten taksimetreler çok da uygun değil şu süreçte.
Evet, taksimetrelerde biraz halkımızın pahalılık şikayeti var. Onlar da bu sefer değerlendirme yaparak taksimetrelerde zam istemedik. Taksimetrelerde de inşallah olağanüstü bir durum olmaz. Yine yakıt, benzin, LPG ile kullanılan tabii taksilerimiz var. Olağanüstü bir artış olmadıkça taksimetrelerde zam talebimiz olmadı.